Arkadaşlar merhaba. Bugün ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün tabii siz arkadaşlar şu anda başka bir yerden izleyeceksiniz ama ben şu anda bilgisayardan izliyorum. Şöyle göstereyim, şöyle klavyem burada. Ve arkadaşlar e, Max çıkarma anımı izleyeceğiz arkadaşlar. Ne kadar sevinmişim bir göreceğiz arkadaşlar. Feci bir şekilde sevinmişim arkadaşlar ama bayağı bir sevindim arkadaşlar. Ve e, şu anda videoyu başlatacağım ama Ee, şöyle Allah arkadaşlar, ama e, şunu bilin ki ben şu anda burada olduğum için e, sizi şöyle göstereceğim ve e, ben bilgisayardan izlerken size burada izleyeceksiniz. Ben kendim bunu, bunun üstüne koyayım arkadaşlar. Bununla beraber izleyelim. Ben görükmeyeyim arkadaşlar ve hemen videomu başlatıyorum. Daha doğrusu arkadaşlar devam ettiriyorum videomu. Videomu devam ettiriyorum arkadaşlar. Hemen.
Yani adamlar para yatırıp da yapıyor arkadaşlar. Siz benim gibi olun ve para yatırmayın oğlum. Para yatırmayın lan. Burada birinin olduğu varmış hakikaten. Şöyle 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 şöyle. Lan ona niye vuruyorsun? Temiz dur dur dur. Oo, hangi ara hesaplaşma? Karşım bilirim ya. <laughs> Yani işler bilirim yani. Tam sen öldün de ben ölmesem iyidir. Karşım gel. Gel gel, on yüklü Piper mı on yüklü Rosa mı yani? Heh. Şöyle çarpıyorum ha sana. Oğlum bak git, ben bu adamları ben keseceğim. Git. Git geri. Boom. Çarparım ha. Yani biraz da Piper'da şeylik olunca yani anladınız yani anladınız. on kişi daha öldürsem beş yüz geliyor. Arkadaşlar yirmi abone özel videosu var ya. Hele hele arkadaşlar Brawl Pass açarsak eğer yakında büyük bir ihtimalle, yani bu Brawl Pass sezonu bitecek, öbür Brawl Pass sezonu büyük bir ihtimalle arkadaşlar Brawl Pass açacağız. Al işte ya oğlum. Bir durun lan. Bir, ben sana öcümü almayacağım zannediyorsun sen. Sen ben sana öcümü almayacağım. Oğlum bitirdiniz lan. Lan salak ettik, koş koş ya. Ya yok ya.
Bak oğlum niye gitmedim ben? Niye gitmedim? Bana bir, beni bir düşün bakayım. Yani Yankın geri zekalı mı niye gitmesin diye bir düşün bakayım be. Düşün bir, ben geri zekalı mıyım? Onu bekleyeyim. Al. Hı, aferin sana. Gel oğlum.
Arkadaşlar bu arada öbür takım, ben bu videoyu yani çekerken hatırlıyorum. Öbür takım öyle bir güçlü, on on beş yüklü falandı ve ben kestim arkadaşlar.
Gel oğlum. Allah, ulti kullanacaktım lan.
yedi yüklüymüş lan. Ben başka bir videodan mı karıştırdım?
Bul bul.
Lan.
Hayır niye?
Lan.
Abi.
Arkadaşlar yanlış hatırlıyormuşum, pardon.
Niye gidiyorsun ama ya? Şöyle iki yüz elli alalım yani ha. iki yüz altmış gördü. Vay adamsın reis. Arkadaşlar bu arada Piper versus atmayanlar gelsin, baba affetmez. Baba affetmez. Ooo Aristide. Arkadaşlar Boktan Boktan'ın ikinci serisi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu video Boktan Boktan iki olsun. Allah bismillah. Oo.
Arkadaşlar ama bak şu anda bu tahmin kesinlikle tutacak. Biz bu takımı kesiyoruz. Daha doğrusu ben kesiyorum.
Şu an geri zeka. Mike Taran'ın dibine gidiyor ya. Ferince. Lan Mike oyna oyna Mike oyna. Bak Mike bak. Ya
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Max iki kere kestim. Doğa, Doğu'yu kesiyorum arkadaşlar yani. Max yani Max'seniz kendinize güvenmeyin. Piper'lar sizi kesebilir.
Mike arkadaşlar ya.
Ee, işte bu.
Ben mi kestim ben mi kestim? Ya Aristide. Ya ben senin var ya adam öldür görevim var, gidiyorsun öldürüyorsun ama ya. Ben de yerim. Ben de yerim. Canım. İnşallah biri yoktur ya. Oha.
Ha, arkadaşlar hatırladım, bu takımı kesiyoruz. Bu takımı kesiyoruz.
on dört yüklü bir. Şimdi bizi uçmadı.
on dört yüklüler şimdi ama ben tabii tek başıma <laughs> yani adım olarak bir Piper Pro'su olarak kesiyorum arkadaşlar.
Ama o şimdi bizi kesmedi mi?
O bebişim bizi kesmedi ama onun bizden çekeceği var kardeşim ya. Ben biz tedbirli davranırsak yani <laughs> sen öyle davranıyorsun ya. What the be? Fır pırı. Ya senin takım arkadaşın benim de öyle. Onunki yakında doğacak arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar o on altı yüklü ve biz bu takımı alıyoruz. Tabii daha doğrusu biz değil, ben alıyorum. Ben.
Ve arkadaşlar onunki takım arkadaşı yakında doğacak ve bizi kesecekler. Bizim Mike oynamayı bilse var ya biz bu takım var ya doğrarız doğrarız. Ama nasıl doğrarız? Pat. Pat çat küt.
Arkadaşlar yine ben abimin yanındayım.
Ya yok ya ya saldım ben.
Oyan. Oyan.
Yani arkadaşlar yani buna proluk denir yani on altı yüklü bir kesmek yani zor iştir yani arkadaşlar, zor iştir. O markayı oynasa biz şimdi çok kestiydik de boş ver arkadaşlar. Yendik mi yendik. Üzümü ye bağını sorma arkadaşlar ya. Şöyle kestim, benim kaşımam lazım. Hele hele patırım. Allah bismillah. Kardeşim sen kimsin lan? Kim öldürdü? Bilmiyorum arkadaşlar, göremedim. Kesinlikle arkadaşlar orada bir vardır ve gidiyorum arkadaşlar. Allah arkadaşlar ne oluyor ya? Evet şuradan şöyle. Abi durun bir ya. Dur dur ben oynayamadım oynayamadım. Bir şeye daldım ben. Öyküye bakacaktım diye arkadaşlar. Ve seni keserim. Keserim, doğrarım. Ezerim, biçerim bebeğim. Gel canım gel gel gel. Gel gel gel. Gel kaçma. Kaçma canım kaçma. Abi onu ben he, onu sen kes. Öbürünü de ben kes. What the heck be? Oo adam. Oo.
Arkadaşlar yani burada benim hiçbir suçum yok. Ben orada birincisi Emz'in olduğunu bilmiyordum. Oraya direkt koştum. Bu birincisi arkadaşlar. İkincisi ise ben zaten Emz'in üzerine gidiyorum. sekiz bit. Sen niye geliyorsun? Zaten canın az. Kaç yani, değil mi arkadaşlar? Kaç. Niye geliyorsun?
Kardeşim sen kime şekil? Sen kime şekil?
Arkadaşlar şöyle Brawl Pass geldi.
Ve arkadaşlar Max çıkarma anı.
Bir kutumu açıyorum. otuz yedi altın. Max çıktı. Max çıktı. Max çıktı. Max çıktı. Max çıktı. Max çıktı. Max çıkardık arkadaşlar. Max, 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 Max. Max çıktı. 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 Arkadaşlar Montaj Star sal beni. Montaj Star sal beni. Oo. Montaj Star sal beni. Videoda karakter çıktı lan. Oha. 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 Arkadaşlar Max çıktı. Arkadaşlar ben Umut'u arıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ondan sonra zaten Umut'u aradım, haber verdim. Umut inanmadı, girdi baktı ve gördü. Arkadaşlar ben hayatımda ikinci Max çıkarışım. Ben tüm gizemleri çıkarttım hayatımda. Belki iki üç defa tüm gizemleri çıkarttım hayatımda. Tüm destansları çıkarttım ama yani artık yani ana hesabım Deeper on dokuz bin kupa olduğu için artık hiçbir şey çıkmıyordu. Ve ben dedim ki bu hesapta kasım arkadaşlar. Şu anda bu hesabı yedi bin yedi yüz elli kupaya kadar getirdim. Yarın bir gün Emz alma videosu gelecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.